kimsenin başına vermezsin. Bu 6 Şubat depremi çok kişi yüzdü, çok kişinin evini yıktı, çok kişinin e, ölümler oldu, kayıplar oldu. Bir milletin kalbi sarsıldı o gün. 38.901 bina yıkıldı. 200 binden fazla bina ağır hasar aldı. konteyner kentler geçici de olsa birer birer yuva olmaya başlamıştı depremzede vatandaşlarımıza. Evimiz yıkıldı yine de şükürler olsun. Bir sığınacak yerimiz oldu konteynerde. Beş kişiyiz. Bir oğlum, iki kızım, eşim var. Depremin hemen ardından harekete geçti AFAD. Tüm kurumlar, sivil toplum kuruluşları, gönüllüler bir araya geldi. Depremin daha ilk günlerinde konteyner kentler kurulmaya başlandı. Öyle ki, sadece depremden etkilenen kentler değil, onlara bağlı en küçük yerleşim yerlerine bile ulaşıldı. Köylere, kasabalara konteynerler taşındı. 414 noktada toplam 215.195 konteyner kuruldu. Elektrik hepsi Sıcak su evet. da var, Televizyonumuz da hepsi var. Sıcak suyu da var, hepsi aynı oldu. Dolap, dolap da koyduk efendim hepsini. Orada mini evet, buzdolapları var. İçinde de. bütün gerekli eşyaları koyduk. Tam evet. bazı ihtiyaçlar, şey yani hepsini temin ettik. Başkanım bu kadar hızlı, yani ancak eğer Allah sizi saydı sonra bakanlarımızın ve başkanımızın sayısında çok hızlı oldu. <laughs> Isı yalıtımlı ve mobilyalı olarak inşa edildi konteyner kentler. Her birinin içinde banyo, tuvalet ve mutfağı bulunuyor her konteyner kentin yanına adeta yeni bir şehir inşa edildi. Market, giyim mağazası, sağlık ocağı, eczane, çamaşırhane, kuaför, çarşı, depremzedelerin tüm ihtiyaçlarını giderebileceği alanlar oluşturuldu. Hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Kerem'le binlerce şükür, elhamdülillah. İyi konteynerdeyiz şimdi burada. Ee, devletin vermiş olduğu bir konteyner var. Orada yaşayıp televizyonumuz var, buzdolabımız var, her şeyimiz var Allah'a şükür. Yatağımız var iki tane. Günlük ortalama öğün başı 4 milyon kişilik yemek çıkarıldı geçici barınma merkezlerinde. Ayrıca İçişleri Bakanlığı koordinasyonunda Afat Kızılay işbirliği ile 69289 esen kart dağıtıldı. Konteynerlardaki ihtiyaç sahibi her bir aileye. Bir ailenin yeniden bir araya gelmesi Çocukların yeniden gülümsemesi ve geleceğe dair hayaller kurması için birer şanslı konteyner kentler. Geleceğin umudu çocuklarımız umutlarını kaybetmesinler diye her birine psikososyal destek birimleri kuruldu. AFAD koordinasyonunda gönüllülerle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı psikologlar bölgeye akın etti. Çocuklarımızın süreci hasarsız atlatmaları için çalışmalar başladı. Konteynerler bazen yuva oldu, bazen kütüphane, bazense sınıf. Oyun oynuyoruz, oyuncak geliyorlar okula gidiyoruz. Sonra da geziyoruz. Parkta oyun oynuyoruz. Sınavlara hazırlanan çocuklar için yardımcı kitaplar alındı. Etüt salonları oluşturuldu, kütüphaneler kuruldu. Hayat bir şekilde devam ediyor. Hayatlarım üzerinde durmam gerekiyor. Çalışmak için de yani yapıyoruz bir şeyler. Hep zaten bu kütüphaneye geliyorum. Yani zor ama güzel yanları da var. Çok güzel kişiler tanıdım, hocalarım, arkadaşlarım olsun. Yani güzel katlı şeyler de var. Yetişkinler için de kurslar düzenlendi. Buradaki eğitim ve çalışmamız ana olaraktan dikiş, sanayi makinalarını tanımaları, en azından boşta kaldıklarında bir iş yerinde çalışabilecek bir kıvama getirebilmek hanımlarımızı. Burada mozaik kursuna geldik, bir şeyler öğrenmeye geldik. Hem onlara iyi geliyordu hem de bize de iyi geliyor aynı zamanda. Bir de aynı zamanda bir tarihi bir sanat, mozaik sanatı, kadim bir sanat. Barınma ihtiyacından öte bir anlam taşıyor konteyner kentler binalarla birlikte yıkılmış umudun yeniden filizlendiği afetzede vatandaşlarımızın hayata tutundukları ilk adresleri oldu. Afat konteyner kentleri 6 Şubat dayanışmasının sembolü olarak hafızalarda yer etti.